Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Skinland'deyiz ve ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlere nasıl silahlarınızı satabileceğinizi ve nerede satabileceğinizi gösteriyorum. Ve gayet sevdiğim, bayıldığım bir site. Benim de satışlarımı burada yaptığım bir site. Evet, şimdi arkadaşlar burası skin satma kısmı. Mesela şu anda var bir tane de bunu çekilişte vereceğiz, haberiniz olsun. Minimum takas miktarı 3 dolarmış. Yani buna bastığınızda burada kriptoyu seçebiliyorsunuz. Kriptoda kendi içinde işte TRC20'si yok, LTC20'si, osu busu falan filan diye ayrılıyor. Daha sonrasında direkt banka kartınıza alabilirsiniz. Daha sonrasında SkinLand cüzdanınıza alabilirsiniz sattığınızda. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten gelin ve CROXIQUILA kodunu yazın. Eğer siteye ilk defa giriş yapıyorsanız bedava 10 dolarlık bakiye alacaksınız. Bak 10 dolar sat silahını, 10 dolar bedava bakiye al. Her neyse, ondan dolayı CROXIQUILA kodunu unutmayın. Şimdi diyelim sen abi sattın. Cüzdanına geldi. Diyelim ki skin satın alacaksın veya direkt skin satın almak için de siteye bakiye yükleyebilirsin. Orası da ayrı bir şey. Yine CROXIQUILA koduyla. Buraya geldin. Mesela diyelim ne alacaksın? Şöyle çok da bokunu çıkartmadan bir tane mesela 200 dolarlık bir bıçak alacaksın, tamam mı? Geldin veya eldiven. Bak 199,5 giriyorsun abi. Bakıyorsun. Bak Steam fiyatı 230 dolarmış normalde. Gel buradan al ki daha karlı ol. O yönden daha iyi bak. Minimum 200 dolardan şu anda satışta burada. Bu şekilde veya Steam'den oyun alacaksındır, tamam mı? Steam'den oyun alacaksındır. Gelirsin buradan alırsın. Steam'de satarsın 230 dolara. O aradaki 30 dolarlık farkı işte Steam komisyonuyla 20 dolarlık farkı bu şekilde kapatabilirsin. 20 dolar para dediğinde şu anda ne kadar? 800 lira neredeyse. Evet, bu şekilde yani burada çoğu zaten silahta fiyat farklılıkları var. 279 dolardan 200 dolara. Bunlara bu şekilde bakıp inceleyebilirsiniz. Mesela GTA 6 çıkacak. Ne kadara çıkacak? 120 dolara falan çıkar herhalde. Benim düşüncem. Geleceğim abi ben buraya. Yazacağım. Şöyle minimum 150 dolarlık bir tane silah yazacağım. Hatta 120 dolarlık bir silah yazacağım. Mesela 120 ya bırak işte yazacağım. Onu da gösteririm, o zaman gösteririm onu. Dur bakayım. Heh, mesela geldim. Normalde bak burada 120 dolar, 118 dolar, Steam fiyatı 136 dolar. Mesela yani anladın mı? Bu şekilde bir şeyler yapacağız. 100 dolar yazacağım. Ondan sonra gideceğim. 120 olanını bulacağım. Ve alacağım. Mesela burada 100 dolar.
Steam'de 184 dolar mesela, yani anladın mı? Bu şekilde. Her neyse, çok uzattım. Arkadaşlar bir de bugün, pardon yarın neyimiz var? Yarın aynen ayın 20'si, ayın 20'sinde neyimiz var? Yayınımız var. Yayında ne var? Silah çekilişleri var. Toplamda 5 tane silah olması gerekiyor. Silah çekilişlerimiz var. CS oynayalım. Gelin hep beraber CS oynayalım. Ve ekstradan neyimiz var? Kasa açılımı var. İstediğiniz herhangi bir sitede kasa açılımı yapacağız. Bu şekilde. Bekliyorum. Kick'te 19.00'da 20.05.2025'te haberiniz olsun. Ve arkadaşlar mesela başka herhangi bir sorun yaşadın. Yaşamazsın da burada genel soruların cevapları ve ekstra yardımcı olsunlar diye burada mail adresleri mevcut. Canlı destekleri zaten var. Bu şekilde incelemeler zaten mükemmel bir site. Harbiden yani çok bilindik bir site ve yani çoğu nasıl diyeyim, e-spor takımları mı olur, CS takımları mı olur, onları da sponsor diye biliyorum. Aa işte bak burada kanalları, hangi kanallarda sponsor onu gösteriyor zaten. Her neyse. Mesela yükleme yapacaksınız. Diyelim silah alacaksınız. Buraya da bu şekilde ödeme yöntemleri olarak da kredi kartıyla, banka kartıyla, kriptoyla ödeme yapabilirsiniz. Diyeceğim başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Dediğim gibi sadece açıklama kısmındaki linki kullanın arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten direkt ulaşırsınız ve CROXIQUILA kodunu kullandığınızda da sattığınız silahın üstüne ek olarak bedava 10 dolarlık bakiye alabilirsiniz. Diyeceğim başka bir şey kalmadı. Kick'ten de takip etmeyi unutmayın. O da açıklama kısmında mevcut. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.